Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün sizlerle beraber Omegle'de donma numarası yaptım. Nasıl? İnternetiniz gitti sandınız değil mi? <laughs> Omegle'de hayatta kalmaya çalışacağım.
Yaş kaç?
Omegle nasıl bir yer anlatmak isterim fakat bilmeyeniniz yoktur zaten. Siz yok musunuz manyaklar sizi? Pasiflerin ve sapıkların bulunduğu bir platform. Tabii kuruluş amacı bu değil. Görüntülü sohbet, arkadaş edinmek falan ama Fatih gibi pasifler...
Aç lan.
Bana mı dedin ha? <laughs> İnsanımız bu platformu başka amaçlarla kullanıyor. Normalde tövbe ettiğim bir seriydi. Ama unutmamak lazım. Hayat kadınını mezara koymuşlar. Küreği de verin lazım olur demiş. Yani vazgeçemedim. Ama kendimi frenliyorum. Bugün Omegle'nin son videosuyla karşınızdayım. Final. Hmm, baştan. Videoya on altı doksan altı mıydı hocam?
doksan altıncı girişin neye on altı?
doksan altıncı girişim her seferinde baştan dediğim için Fatih sinirleniyor. Ama Fatih yapalım kafasında, size önem vermiyor. Ben veriyorum. O yüzden bir like, abone, yorum. Bugün final bölümümüzü yapacağız Omegle'de. Daha fazla benden bu seriyi istemeyin. Yapma sebebim de bu kanalda hiç çekmemişim.
Dur şuranda bir şey kalmadı. Aa, gördün mü?
Komik mi ya? Dudağında bir şey kalmış. Ay.
<laughs>
Eski kanalımda vardı ama bu kanalımda olmadığı için bir tane bulunsun dedim. Son Omegle videomuz başlıyor. Oğlum bugün çok değişik hareketler yapıyorum ya. Omegle'ye girişimizi yaptık. Kamera bu açıda olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü buranın bir konsepti. Sapık dayılar nasıl takılır? Bak böyle. Kendilerini en arkaya yapıştırıyorlar. Karşımıza çıkan insanlarla muhabbet etmeye çalışacağız. Ne kadar mümkün. Kim bilir nelere maruz kalacağım ama sizler için. Kulaklığımızı takıyoruz ve başlıyoruz. İlk gelen kişiyi çok merak ediyorum. Çok önemli benim için. Bence düzgün bir insan gelecek ve sohbete dalıp bir saat boyunca onunla konuşacağız. Merhaba, nasılsın abi?
İyiyim yeğenim.
Çok verimli, hayatımın bana bir şey katan anlarından birisiydi. Derin sohbetler döndü. <laughs> Adam hemen geçti. Niye? Çünkü araba kullanırken hani manita bulacak. Ulan dayı manyak o. Dostum nasılsın? Alo.
İyi reis, sen nasılsın?
Pasif misin?
Yok, aktif maalesef.
Aktif full.
Aynen.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Reis çalışıyor.
Yaş kaçtı? Arayış ne?
Neyi?
A- Dayı nereden bağlanıyorsun?
Reis mi ne?
Dominik Cumhuriyeti'nde misin?
Sivas'tan bağlanıyorum da senden mi kaynaklı, benden mi kaynaklı?
Sivas. Sivas'ın da çok bir fark yok Dominik Cumhuriyeti'nden. <laughs> Neredeydi Sivas? Doğu Akdeniz. Aaaa! Rain Man her zaman peşimizde. <laughs> Niye çekmiyorsun diye soruyordunuz. Neden çekeyim? Mehmet Uygar Aksu adam üç senedir vol bilmem kaçı yüklemedi ya.
Aa, lan YouTuber geldi.
Aa, ne haber lan sirk maymunu? <laughs>
Vallahi YouTuber geldi.
Hangi YouTuber'ım ben? İsmimi bilirsen yüz elli lira nakit.
Mertcan Bahar.
La ben bunun gel.
Nakit demiştim ama. Nakit dedim arkadaşlar. Umurum olmaz, dolandırıcı yazmayın yorumlara. Adam yanımda mı? Veremiyorum.
Of, sana bir şey diyeyim mi? O, o bakış ne aradığını çok belli ediyor, biliyorsun. Video kayıt alıyorum.
Git ah benim evladım.
Ben seni sanki bir yerden... Sen akraba mısın lan?
Akraban mıyım?
Sen akraba mısın? Ben gidiyorum. Sen akraba.
Küçük bir kız kardeşimiz akraba sandı beni ve kaçtı. <laughs> Ne haber lan?
Lan aa!
Mertcan var.
Mertcan var.
Siktir lan.
Nasılsınız dostlar?
İyi, sen nasılsın?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi ben de. Çok değişik insanlarsınız siz. Nerelisiniz? Memleketler nere?
Tekirdağlıyız biz. Sen nerelisin?
Ha Tekirdağ. Yerimi ballarını. <laughs> Nasıl şive? Tekirdağ şivesini on numara yapıyorum arkadaşlar. Ataberk Doğan gibi aynı. Sokak tarif edeceğim. Pandanın panı ananın. What is love? Oo, Gençler Birliği toplanmış. Kendimden utandım.
Bu arabayı çek gelsene.
Oğlum niye gösteriyorsun? Kumbara anahtarı gibi ya. Evlat. Şşş. Sibop ne haber?
Olta geldi.
Sabır Muhammed. Vay vay aslan ne haber? <laughs> elli yaşındaki adama dedim. Çok utandım arkadaşlar, ben saygısız bir adam asla değilim. Beni bağışlayın. Bugün psikolojim biraz bozuk hafiften. Niye sevgilim var diye bu kadar kız geliyor? <laughs> Önceki bölümleri izle, bir tane kız gelmiyor.
Önceki bölümlerde sevgilin yok muydu?
Dur. <laughs> Sema selam. Bu kadar belki konmayabilir. E videoda bir şey kalmadı ki hiçbir yere koymaya.
Aa, sen YouTuber değil misin?
Aynen YouTuber'ım. Yaş kaç?
on altı.
on altı yaşında burada işin ne hacı?
Oha, inanamıyorum. Bir dakika bir dakika. Çekmem lazım, dur.
Ne yapman lazım? Baba benim internetim kötü.
Çekmem
Herkes başka bir yere mi gitti? Simülasyonda mıyız biz şu an? <laughs> Flaş açtı. <laughs> Surat belli olmuyor reis.
Görüşürüz.
Küçük kardeşimiz önce beni teşhirci gibi fotoğrafladı, sonra gitti. Ne haber dayım? Eyvah, tehlikenin diğer adıydı o adam. <laughs> Geçen tiplere baksana. O an nerenin bayrağıydı o?
Abi selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi.
Selam aleyküm. Nasılsınız dostlar birliği?
İyiyim abi, sen nasılsın? Abi, abi yayında falan mısın? Yayına gelelim.
Orası eviniz mi?
Yok abi.
Yok abi, dışarıdayız.
Dışarıdayız ya.
Ev vlogu mu çekiyorsunuz?
Yok abi. Karı kıza yürüyorduk.
Karı kızı yürüyorsun. Yaş kaç hocam?
on altı abi. Tam hızındayım abi. Tam zamanlarındayım. Hadi görüşürüz abi.
Abi buradan bu koyu
Buğra'ya niye küfür ettin? <laughs> Ben buradayım.
Aa merhaba abi, seni tanıyorum.
Ne nasılsın? Bak bu ne kadar mülayim bir arkadaşımız ya.
Yok yok ya, arkadaşımla konuşup trollüyordum.
Ne? Ne yazıyorsun bakayım?
Ya iki kız falan geldi, sinirimi bozdu. Şey, Ya öyle diyorlar abi.
İki kız ne dedi sana? Bak güzel kardeşim, balım, konuşmayı öğretiyorum. Bir kişi konuşur, diğeri susar, diğeri cevaplar, diğeri konuşur. Alıyor muyuz başta?
Alıyorum.
Ha.
Merhaba.
İki kız geldi ne dedi sana?
otuz bir çekiyorum zannettiler. Ben de biraz sinirlendim ve karı aramıyorum ulan yazdım.
Kendine, kendine yediremedin bu pislik şeyi. Hiç yapmadın mı bugüne kadar? Delikanlı gibi. <laughs> Tamam kendine iyi bak, öpüyorum. Videodaydı koskoca Mertcan Bahar Omegledi. Benim marka değerim yüz elli üç nokta dokuz milyon. Baksana o kadar yabancıyım paralara. yüz elli üç nokta dokuz.
What are you doing?
I'm bisexual.
Ne?
I'm gay.
Sen ibne misin?
<laughs> İbne misin dediler Hollanda'dan ama.
Sıkıntıya düşmeyeyim diye artık kızlara geyim diye. Hanımcılık kazanacak mı? Ya evlat. <laughs> Tövbe tövbe, Nemrut Dağı'na benziyor. Yaş kaç?
Benim mi? İnanmıyorum ki gerçek oldu.
<laughs> İnanmıyorum ki gerçek olduğunu deyip geçti. Kardeşim nasılsın? Gerçek bir Mertcan Bahar izleyicisi işte. Veletler izliyor beni. Nasılsın?
Mertcan abi.
Benim.
Abi gerçek misin?
Uyuyorum senin o ballarını uşak. Gerçeğim. Yaş kaç?
on iki.
Yani adam olana çok bile değil mi kardeşim? Dondu abi. Dondu, ben geçmedim.
Merhaba abi.
Merhaba merhaba, nasılsınız gencolar?
Abi sen misin?
Benim.
Oha.
Oğlum bu şey değil mi lan, fenomen?
Fenomen.
Gerçek? Kanka.
Ünlü fenomen Omegle'ye yakalandı ha. Zıbap ıv. Aga! Kanka hiç anlamıyorum ki ne dediğinizi. Nerede yaşıyorsunuz?
Biz şeyde, Suriye sınırında.
Suriye sınırı ne oluyor bu?
Aynen.
Şehir yok mu oğlum? Direkt o sınır çizgisinde mi oturuyorsun?
Ya kanka işte bak zaten benziyor.
Merhaba, ben Suriye abi.
Ha sen Suriye'de, o komşu olarak size mi geldi? <laughs> Oğlum çok değişik olaylar. Oo, ne haber Japon?
Bir dakika, ben sen tanıyorum.
Çin aşısından <laughs> sonra böyle mi oldun manyak? <laughs> Ay adamın yüzüne bakıp gülüyorum ya.
Oha! Abi!
Efendim, kapış şarkıyı, kaç yaşındasın?
Sen YouTube kullanıyor musun?
Kullanıyorum YouTube. YouTube Premium'um bile var. <laughs> İnanmazsın.
Abi sen YouTube'da abi. Abi bir kere ses alabilir miyim? Yeğenim görse çok çıldırır da.
Kaç yaşındasın?
on dört yaşındayım abi.
on dört yaşındasın. Ne yapıyorsun la burada?
Abi öyle takılıyordum, sen geldin önüme.
Takılmaya bak, maskeyle oturmuş.
Ağlayacağım, cidden ağlayacağım abi.
Niye ağlıyorsun?
Abi seni gördüm ben. Ben çok heyecanlandım.
<laughs> Hayır. Dalga geçmiyorum, şaka yapıyorum. Teşekkür ederim bana olan düşüncen için.
Tamam abi, bay bay.
Videodasın.
Evet, TikToker'ım ben de.
Hayır öyle değil. TikToker'sın. Hangi TikTok?
Ben Anon'um.
Şu an videodasın diyorum.
Öyle mi?
Kim derdi ki Mertcan bir gün on dört yaşında bir kıza hitap <laughs> edecek? Ayrımcılığa baksana. Hem yaş ayrımcılığı hem cinsi, her şey var oğlum. Vay vay aslanlar.
Kanka nasılsın?
<laughs> Şaka yapıyorum kanka, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun abi?
İyiyim ben, İyidir eyvallah, sağ ol. Nerede yaşıyorsunuz? Yaşlar kaç?
Endonezya'da abi, Endonezya.
Endonezya. Neresi de ben de orada bulundum üç altı sene.
Hangi şehirde abi?
Endonezya'nın Christopher Colin.
Neresi neresi duymadık iyi.
Christopher Nolan.
Ha.
Has lan lan Mertcan.
Mertcan devamını getir, güven.
Mertcan ka Mer Aa, neydi abi ya?
Mertcan Kabeski ha.
<laughs> Siktir, sen ciddi misin ya?
Mertcan Güven.
İsa Musa sen bizi kutla.
Yap bakayım, yap bakayım, o komediden tatmak istiyorum. Eyvah komik. Uyuyorum, ses yapmayın.
Mertcan abi.
Efendim alo. Onu adam ışınlandı. Yaşasın.
Türkiye.
Oğlum bugün niye hiç sapık yok ya? Sapık veya pasife denk gelmedik hiç. Çok ilginç. Omegle değişiyor mu yoksa? Fatih sen otursana baba, bir ton kız geliyor ya. Otur yoluna bak, ciddi diyorum.
Yani konuşayım
Namuslu bir eş bul kendine, gel ya. Buradan kendine eli ayağı düzgün güzel bir kadın buluyorsun. Bak, direkt ilk de kız vuracağım.
Bana gelmez şimdi bak.
Gelir. Oğlum yüz elli tane geldi. Hasan Mustan değil mi lan o?
Aa bak, bunun saçı da boyalı.
Aa, bunun saçı da boyalı. Yaş kaç?
Aa on iki.
on iki.
Oğlum beni beğenmiyor. Hayırlı işler. Ne zamandır spor yapıyorsun abi? Nerelisiniz acaba? Benim saçım da mor.
Güney Kore'de.
Güney Kore'nin sus.
Kore yazıyor.
Samut gibi bakıyor. Nerede Güney Kore? Benim saçım da boyalı.
Kalk ya. Neden sevgilisi olmadığını gördünüz. Çünkü benim saçım da boyalı, hep bunu diyor. Oo, eşcinseller toplantısı. <laughs> Alo.
Abi. Video video. Abi.
Alo.
Kral nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın. Nasılsın Ümidi the Babo? Alo. Dayı öyle muhatap olmamaz gibi yapma kendini, ciddi diyorum, bozuşuruz.
O benim.
Merhaba.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Mertcan Bahar'la Omegle'de karşılaşmayı beklemiyordum.
Ben Mertcan değilim ki.
Güzel.
Kaç yaşındasınız acaba?
on yedi.
Kalk abi ya. Mal mısın la uşak? Beni burada şey gösterirsin. Onu saygı duydum bak, görmedin oraya blok at. Böyleydi. Yok abi, internetlere bak. <laughs> Tövbe Allah'ım. Bakalım arkadaşlar nasıl insanlar gelecek. Çok meraklıyım. Şu ana kadar gelenler pek sağlıklı değildi. Benim Omegle'de yaşadığım arkadaşlar en büyük şeylerden biri. Ben seni nereden tanıyorum? Şuradan ama. Terörist misin? Niye o maskeyi takıyorsun? Benim bildiğim teröristler takıyor maskeyi. Ne anlatıyorsun? Ya abi ne bu ne? Ben anlamadım ki, şeyi mi çekiyoruz? Neydi o filmin adı? Yönetmenini vurmuşlar mı? Ne yapmışlar? Ha, gözleri tamamen kapalı. Adam film çekiyor. Masonları gösteriyor, adamı vuruyorlar. Kayıp daha doğrusu. Eyvah.
Mertcan Bahar.
Efendim?
Nasılsın abi? Dur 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 abi bir dakika.
İyi, sen nasılsın?
Discord'daydım. Ekran aldım ha.
Ne yapacaksın? Savcılığa mı vereceksin?
Yok abi.
Kız! Neydi o adamın adı? Murat Övüç müydü? O geçti.
Ananı s**eceğim bağır.
Niye küfür ediyorsun hocam?
Moruk yayıncı mısın sen moruk?
Moruk.
Nereden bildi?
Twitch
izliyor musun?
Ne?
Twitch.
Ha,
Elraenn var.
Elraenn var.
O ne lan?
Elraenn var ya.
Elraenn var ya.
Ha ben P U B G Mobile yayıncısıyım.
Böcek möcek bakıyor.
Böcek möcek bakıyor.
Geçme. Geçme.
Dur kardeşim geçme.
Benim Boyko Borisov sizi.
Kimi?
Senin s**ecek Boyko Boris. Akşam dedi bana adres.
Yürü Boyko mı? Siz nerelisiniz lan?
Ha Boyko Borisov s**mişsin öyle duydum.
Of küfürleri bak, sallıyorlar dışarı koyayım. Endonezya'da hadi interneti buldum, bilgisayarı nereden <laughs> buldun da girdin. <laughs> Belki Endonezyalı takipçilerimiz vardır, sinirlenmesinler. E, şaka yapıyorum.
Hello.
Olacak o kadar kadrosu. Fatih kuduruyor hocam, bana niye gelmiyor bunlar diye, ama ben hiçbiriyle görüşmeyi tercih
Kahpesin ya.
Lan.
<laughs> Onun niye tükürdün? Niye tükürdün oraya?
YouTube. Allah çarptı YouTuber ama.
Tikin mi var şey mi?
Hayır, ağzımda bir şey vardı.
Ha anladım.
İsim neydi lan, ben unuttum senin ismini.
Beni nereden tanıyorsun?
YouTube'dan tanıyorum. Hatta şey Mesut Can'la bir videonuz vardı.
Ha Mesut Can'la.
Mesut Can Tomay'la.
Ali
Bir tane daha var şu Mehmet Mehmet ne?
Mehmet Dindar.
He o, o aynen. Felç abi.
Felç mi?
Hı.
Hocam dalga geçme.
Böyle felç
özelliğimle ayıp ediyorsun.
Kim Mertcan Bahar?
Arada virgül var mı peki? An kim Mertcan var mı yoksa?
Yok Mertcan abi. Tepkiydi.
Ha tepkiydi, evet. Tamam. <laughs> Çocuğun beyni yandı.
Merhaba abicim. Stüdyo var. Obo ya abi. Merhaba.
Merhaba, nerelisin?
<laughs> O neydi lan? Ha, elim miydi? Nasıl trolledin bizi, nasıl kandırdın hain adam ya. <laughs> Dayı bayılmış.
Ne yapıyorsun kız?
<laughs>
<laughs> Sen de mi videodasın?
Omegle'de gençhane ne alaka?
YouTube videosu mu?
YouTube videosu.
He.
Bir milyonunu da koymuşsun oraya.
Ya sende yok mu? Yoktur ki. <laughs> Sana en sevdiğim TikToker'ın taklidini yapayım mı?
<laughs> Tamam yap. Ben de sana yapayım mı?
Nasıl? Yap.
<laughs> Helal olsun. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi yolun açık olsun Mertcan Bey.
Bir insan niye yolun açık olsun der ki giderken. Sanki nereye gidiyorum? Neden gençhaneye denk geldik? Modum <laughs> düştü şu an. Gidek gidek gel gidek.
Mertcan lan! Gerçek misin gerçekten? Küfür etme. Dün videonu izledim videonu. Sevgilini kışkırtma yapıyordun. Oğlum vallahi gerçek misin? Ben senin büyük hayranınım oğlum. Şşş. Lan lütfen geçme. Dur dur fotoğraf çekeyim. Gerçek misin kanka? Oğlum gerçek mi? Dur lan videoyu alayım. Vallahi
Ben geçmedim. O geçti. Video taklidi yaptım. Anladın mı? Ne yapıyorsun lan orada? Sibo.
Ya Mertcan abi daha demin de gördün beni geçtin ama olmaz böyle ya.
Antifriz.
Video mu çekiyorsun abi?
Şu an videodasın. Ne söylemek istersin bu kadar kişiye?
En çok neyini seviyorum biliyor musun abi? Küçükken yaptığın videolar var ya. Hala öylesin de. Hala kalbimizdesin abi.
Hala öylesin derken hala küçük mü?
Ya öyle değil ya.
Ha, komiklik olarak.
Öyle değil tabii ki de.
Adam öpüyorum seni.
Ha, komiklik olarak yani.
Kendine iyi bak. Ne yapıyorsun lan öyle sen orada manyak? <laughs> Ben nasıl korkuttum kaçtım. Oo, ilk defa adam gibi duran birisi. Simitçi bıyıklı kardeşim, nasılsın?
İyi adam, sen nasılsın?
İyi ben de çok teşekkür ederim. Alınmadın inşallah.
Yo estağfurullah olur mu? Senin çocukluğunu biliyorum lan ben.
Eyvallah sağ ol, teşekkür ederim. Bak ne kadar kaliteli bir sohbet dönüyor. İnsanlarla bunu yaşayamadım.
Bir insan bulmak.
Baba yok internet yani. O Mbappe.
Kimseler duymasın.
Cidden Mbappe geldi. Alma.
O.
Nasılsın?
Nasılsın abi?
İyidir, sen nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bir dur da konuşalım. Beni tanıyor musun?
Özür dilerim abi. Tanıyorum abi.
Çok geriden geliyor. Ha? Ben şu anda videodaydım. Videonun çıkışını sen yapıyorsun.
Videonun bitirişini mi ben anladım?
Evet.
Fotoğrafımızı çekebilir miyim?
Çıkış yap, çekeceğim.
Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Görüşmek üzere. Bay bay amigos. Ali Biçim arıyor, bekle. Buyurun Ali Bey.
Tam seninle konuşuyordum, o sırada başka bir içerik üreticisi Nalet Bebe telefonu